Heyyo, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mellbie. Kanalıma hoş geldiniz. Bayağı da bir şekilde video çekmiyorum. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar bugün karşımda Barbie'nin altmış beşinci yılına özel olan Barbie altmış beşinci yıl kutlama bebeği var. Ben gerçekten inanılmaz heyecanlıyım bugün bu bebeği açacağımız için. Şöyle paketi size göstereyim. Paketimizin önü arkadaşlar bu şekilde holografik. Paketimizin arka tasarımı. Ve gerçekten çok güzel. Farkındaysanız biraz böyle pin-up tarzı yapmışlar arkadaşlar, geçmişe yönelik. Ve ben şu holografik tasarımını aşırı beğendim. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi bugün sizlerle beraber kısa bir şekilde bu bebeği açıp sizinle beraber tanıyacağız. Ee, ben bu bebeği arkadaşlar Trendyol'dan aldım. Ve bu bebeği bulmama yardımcı olan Yasemin ablacığım, canım manevi annem, sana çok teşekkür ederim. İyi ki varsın aşkım. Ee, hemen size incelemek istiyorum. Aslında ben e, Barbie Lux dördüncü dalganın beş kızını da aldım. Onları açmak istiyordum. Ama bu bebek Türkiye'ye gelince ve uygun fiyata gelince hemen dedim ki yapışmalısın, almalısın ve hemen tanıtmalısın. O yüzden şimdi buradayım. Hadi açalım. Biliyorum bu şekilde tanıtmamı daha çok seviyorsunuz ama videodan biraz izledim. Bir de video ışığımda da şu an... Kavga etmeyin! Şşt! E, video ışığım da şu an olmadığı için e, bebek aşırı parlıyor. O yüzden sanırım kamerayı ters çevirip çekeceğim. Biraz da kendimi göstermek istedim. E, ben de sizi... Ben de sizi çok özledim. Ben de sizi çok özledim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bebeği gösterelim ilk başta pakette size. Böyle bir balodan geldiği o kadar belli ki sanki böyle e, merdivenlerden iniyormuş gibi arkadaşlar. Bakın böyle sahneye yeni çıkmış. Şöyle yapalım. Paketimizin arkası. Burada arkadaşlar Barbie'nin gözleri kahverengi tasarlanmış ama bebek ne yazık ki mavi gözlü yapılmış. Şimdi burada diyor ki bin dokuz yüz elli dokuz yılından bu yana Barbie çocuklara her şey mümkün olduğuna inandırmak için nesillere ilham verdi. Barbie Mavi Safir altmış beşinci yıl dönümü bebeği uçsuz bucaksız hayallerle dolu yılları kutluyor. Evet Barbie'cim, teşekkür ederim. Bizimle altmış beş yıldır beraber olduğun için. Ve bu arada ben Barbie'yi çok çok seviyorum. Çünkü Barbie benim babamla aynı yaşta arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Benim babam da elli dokuz doğumlu. Şimdi bu bebeği nasıl açıyoruz? Zarar vermeden nasıl açılır? Hemen gösterelim. Bugün biraz inceledim çünkü videolarını ve kendim de biraz keşfetmeye çalıştım. Bu çentiği açıyorum. Altı da açmanız gerekiyor çentiklerini. Daha sonrasında ise şöyle çektiriyorsunuz. Biraz zor açılıyor bu arada. Paketimiz zarar görmedi. Şimdi belki bazılarınız diyecek bu bebeği açtıktan sonra giydir, saçlarıyla oyna falan ama asla bu sefer öyle bir şey olmayacak. Rüyanızda görürsünüz ne yazık ki. Bir sertifikamız var. Diyor ki Mattel'deki tasarımcı ve sanatçıların ortak çalışmasıyla tasarlandığını doğrular. Şimdi biliyorsunuz ben sizinle deneyimlerimi paylaşmayı seviyorum. Elbiseden şöyle bir karton çıkıyor.
Elbisesini böyle dolgun göstermek için. Bebek gerçekten şaheser. Şöyle bir standımız çıkıyor. Elbisesine burada diyecek hiçbir sözüm yok. Elbisesine bayıldım. Bakın şöyle göstereyim. Elbisesi gerçekten ya afet ya. Elbise
Bir, iki, üç, üç mü? Dört.
dört kattan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle küçük zımbaları var birbirlerine plastikle ve ben üzgünüm, bunları açmayacağım. Çünkü görüntüsü bozulsun istemiyorum. Çünkü bu benim uzun zamandır aldığım pahalı bebeklerden birisi olabilir. Yani ben hiç böyle bir tane, sadece bir tane bebeğe hiç bu kadar yüklü para vermemiştim. bin beş yüz liraydı bu arada. Ama tabii ki ama tabii ki arkadaşlar normal şartlara göre Türkiye'de ben bu bebeğin bu kadar uyguna gelebileceğini hiç düşünmüyordum.
Şşt, ya yeter ya.
Arkadaşlar videonun ışığı ne yazık ki bozulmaya başladı. Çünkü benim ruh hastası iki tane kedim var ve her şeye zarar verdikleri için e, güneş ne yazık ki battı onlardan dolayı. Biraz sinirlendirdiler beni hatta. Git başımdan. Vallahi sinirliyim size. Ne anlattığımı bile unutturdular bana. Neyse, bebeğimizin dediğim gibi elbisesini bozmayacağım. Tek parça bir elbisesi var. Böyle siyah eldivenleri var. Eldivenlerine bayıldım. Tül. Burada iki tane kurdelesi bulunuyor. Yani iki tarafta da. Ve şöyle bir e, etiket mi artık ne diyebilirim bilmiyorum. Etiketi var arkadaşlar. İlk çıkan Barbie'de de bu vardı bu arada. Ve ben bunu nasıl çıkartacağını hiç bilmiyorum. Zarar vermek de istemiyorum. Yani bebeğin orijinalliğini bozmak istemiyorum. Ama biraz onu çıkartmak da istiyorum. Uzun zamandır gördüğüm en uzun saç bebeklerden birisi olabilir. Bu kadar uzun olduğunu asla bilmiyordum. Ve şu an şok içerisindeyim. Saçlarını öğrendiğim andan itibaren. Şu saçlara bakar mısınız? Ne kadar uzun. Bebeğimizin saçları şöyle yukarıdan toplanmış. Bakın iki parçaya ayrılmış. Şöyle iki tarafa doğru. Ve bebeğimizin saçları çok şükürler olsun ki dalgalı, böyle kıvırcık gibi. Ve saçları inanılmaz yumuşak arkadaşlar. Yani bu bebeğin saçını insanlar yıkamış. Yani ben şu an bile o kadar beğendim ki dokunmaya kıyamıyorum. Nasıl yıkıyorsunuz bunu? Tamam, bir şey var saçında, evet. Ama inanılmaz ya. Gerçekten saçlara bakar mısınız? Delireceğim. Tam bir afetsin sen. Şu eline takıldı. Arkadaşlar Millie'nin suratı aşırı güzel. Bakın şöyle inceleyelim. Allah'ım bu nasıl bir surat ya. Mavi gözlü de çok güzelmiş. Tam kahve gözlü olsun istiyordum diyordum ama ben böyle de bayıldım. Gözleri mavi, göz makyajı mavi ağırlıklı. Ruju arkadaşlar kıpkırmızı ve dolgun bir dudak. Dudağına bayıldım. Şöyle ilk Barbie'nin taktığı gözlüğe benzer. Cat eye, kedi gözü şeklinde bir gözlüğü var. Şöyle üstten bir bakışı var bebeğimizin ama inanılmaz tatlı.
Şöyle iki tane küpesi var bebeğimizin ve e, yüzüne bir şey yapmaması için, zarar vermemesi için şöyle plastikle korumuşlar. Küpeleri çıkıyor. Küpelerini çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Değerli bir taşmış gibi gözüküyor. Hoşuma gitti. Burada ayakkabılarını sevmedim ne yazık ki. Çünkü ayakkabıları çok sıkı çıkıyor ayağından. Kırmızı ojeleri bulunuyor. Ayakkabılarını sevdim ama çıkma, çıkmasını bu şekilde sevemedim. Bakın şöyle. Burada video çok karanlık olmaya başladı ya. Ben nasıl çekeceğim bu videoyu bilmiyorum. YouTube ışığım arkadaşlar kırılmış. Sağ olsun kedilerim halletti yine. O yüzden bu videoyu nasıl yapacağıma da hiçbir fikrim yok. Vücudu arkadaşlar yine model vücudu. Yani Model Muse. O kadar çok saçma ve her yere takılmış ki. Eldivenini çıkarayım mı sizin için diyeceğim. Dur bakayım, çıkıyor musun sen? Bantlamışlar eldivenlerini de. Sağ olun gerçekten. Ne gerek vardı buna? Şöyle bir yapışkan vardı ve aldım. Ya arkadaşlar kedilerim beni gerçekten çıldırtmak için yaşıyor bu dünyada. Şöyle eldivenlerini çıkartınca kırmızı ojelerini görüyorsunuz. Kedime niye sinirlendiğimi göstereceğim şimdi. Çıkmazsa onun içinden. Yani bebeği anlatmaya gerek yok bence çok fazla. Görüyorsunuz her şeyini. İnanılmaz saçları var. Bakın. İnanılmaz saçları var. Yani saçlarına gerçekten öldüm. Öldüm. Suratına bayıldım. Yani şu gözlüğünü bile çıkarmak istemiyorum ilk defa bir bebeğin. Şöyle çıkartsam bakayım iplerinden geri takabilir miyim ben seni? Durun bakayım. Arkadaşlar sizin için çıkarttım. Ya görün be, YouTuber görün ha. Vallahi sinirleniyorum size. Benim gibi YouTuber var mı be bu dünyada? Suratı ya abi ya ben gerçekten bu bebeği tanıtamıyorum şu an. Ben tanıtamıyorum, siz onu tanıyın. Kendiniz tanıyın, keşfedin. Ben onu biraz uzaklaştırayım da öyle göstereyim size. Şöyle bir kedi gözlüğüm var. Bayıldım. Her şeyine aşık oldum. Bu bebeği almayan gerçekten yani çok şey kaybeder ve yıllar sonra ağlar. Yani gerçekten ben e, birkaç tanesini almadım böyle e, kutlama bebeklerinin. Sonra üzüldüm. O yüzden lütfen siz benim yaptığım hataların aynısını yapmayın. Sonra çünkü bulamıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yıllar sonra istiyorsunuz bunu. Asla çıkmıyor. Gözlüğünü takamıyorum ben senin. Arkadaşlar gerçekten efsane ya. Bakın. Bu nasıl bir güzellik?
Try not to abuse your power. I know Didn't choose to change. You might
Burada akşam oldu ve YouTube ışığımı da kedilerim bozmuş. Hiç istemezdim ama size flash'la bir gösterip bitireceğim. Bu arada sadece bebeği alırken çok dikkat edin. Çünkü suratları böyle bozuk olabilenler olabiliyor. Bir de saç çizgisi bozuk olan olabiliyor. Ya bunun düzgün ama böyle bazen arkadaşlar yamuk dikmişler şu kısmını, alın kısmını. Ben kendisine gerçekten aşık oldum. Her şeyi inanılmaz güzel. Şu manyağa bakar mısınız? Ne olur ya bak, ben paket zarar görmesine neler yapıyorum. Bunun yattığı yere bakar mısınız? Sonra Melih niye çıldırıyor? Aşkım niye? Tamam bak, bana yakın olmak istediğini biliyorum ama neden burada uyuyorsun? Bu da burada. Videoyu sabote edip duruyor. Şunları ayırdım. Daha sonra tekrar pakete sokarım diye. O plastiklerini yemiş. Şu kemerlerden bahsediyorum. Yani daha fazla tanıtabileceğim bir şey yok ne yazık ki. Çünkü ben bu bebeğin orijinalliğini bozmayacağım arkadaşlar. Ve kısa tutmaya çalıştım. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bebeğimin gözleri masmavi ve böyle göz çizimi gerçekten çok detaylı. Düşünün, o kadar zarar vermek istemedim ki şunları bile koparmıyorum bu sefer. Ya suratın inanılmaz ya. İnanılmaz bir şeysin abi sen. Bayıldım. Evet arkadaşlar ve saç rengi. Evet, saç renginden bahsetmedim. Saçı iki renkten oluşuyor. Platin sarı ve böyle bal köpüğü renginde. Saçlarına da bayıldım. Bu arada mini kalıbına çirkin diyenler kendini şu an camdan atsın. Bu bebeğe çirkin diyemezsiniz abi. Bebek aşırı güzel bebek ve mini kalıbına ben aşığım. Sadece potansiyelini kullanmıyorlar arkadaşlar. Ve bu e, bebeğin yan arkadaşı olarak arkadaşlar Brooklyn bebeği var. Brooklyn'de arkadaşlar e, videoya koyacağım.
She said, you were a hero, you played the part.
O bebeği alamadığım için çok üzgünüm. Çünkü Zendaya'ya çok benziyor. Videoda onu göstereceğim size.
And I swear you didn't know. No wonder why you didn't ask. You were slipping in your
Umarım bebeğimi beğenmişsinizdir. Uzun zamandır en amatör tanıttığım videom oldu. Ama ne yazık ki mecbur kaldım. Kedilerden kaynaklı. Şöyle Marilyn Monroe gibi bir e, vücudunu göstereyim bebeğin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabit vücutlu. Bir bacağı daha önde. Şöyle standına takıyorsunuz. Ayakkabılarını sevdim. Ama daha güzel olabilirdi. Çünkü ayaklarına küçük olmuş gibi gözüküyor ve düşüyor sürekli. Ama ben genel hatlarıyla bu bebeğe aşık oldum ya. Aşık oldum kız ben sana. Vallahi evleneceğim seninle.
That I was special,
Umarım bebeğimi ve videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videoma yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bunca yıldır bana ilham olduğun için Barbie sana çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Canım aşkım, güzelim benim. Nice beraber yıllarımıza. Bakalım yetmişinci yıl Barbie'sini şimdiden çok merak ediyorum. Ne yazık ki altmışıncı yılı almamıştım. Ee, ve bunu öyle telafi etmiş olduk. Ve bu arada bu bebek arkadaşlar benim en sevdiğim bebeğin elbisesine çok benziyor elbisesi. O yüzden bu elbiseye de kavuştuğum için mutluyum. Umarım sevmişsinizdir. Bay bay.
Your power. The power isn't.